Ay, sabah olmuş. Ay, Be- Bedirhan abi e, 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 ne istiyorsun Bedirhan abi? Sigara. Ha, ta o ben şu ta Devil Otel'e mi gideyim ya? Üf, tamam abi ya. Gidiyorum senin için. Anan Abdül abi teknik bir aksaklık. Daha demin o geri zekalı sigarayı şey yapacağım diye düşürdüm. Ee, kapı böyle açılır aslanım. Sigara arayışındayız. Bedirhan abimiz istedi diye. Kesin buradadır. Security Game'de de buradaydı. Açılmadı. Ee, Security Game'deki gibi değilmiş. Bu ne ne lan? Oh shit, what the fuck. Geri git, geri git ama Resident Evil ikiye döndü. What choice ver yone. Dur lan, şu resepsiyondan bir al. Resepsiyon desk. Kesin resepsiyonda olur bak. Bakayım, sigarası yok yok, sigara migara yok, sigara falan. Şuraya falan yok. Aha, sigarayı bulduk. Hemen cebime alayım şunu. Dur lan, seninle gideceğim ben. Hemen sigarayı cebime koyayım, dur. Bir dakika, şunu koy. Tamam, koyduk cebimize.
Gel gel gel. Bir müzik açalım be ya. Bir tık korku müziği gibi oldu ama olsun. Bedirhan abi aldım cigaranı. İnşallah YouTube bana cigara dediğim için telif atmaz ama olsun. Bedirhan abi geliyorum. Bedirhan abi cebimde cigara var. Da pe. Kapatalım oğlum müziği. Dur abi hemen şu cebimden hemen abi ben cigarayı çıkartayım. Heh abi şöyle. Abi hemen açayım ben paketi. Abi bir tane al ver. Dur olmadı şununla veriliyordu. Bedirhan. Galiba bende şey yok ya ondan kabul ettim. Dur abi. Şu Anonymous. We are anonymous. Maskeni takalım. Of çok ben de sizdenim baby. <gasps> Her zaman yedek sigaram bulunur. Hmm, yedek sigaram nerede lan benim? Heh. İstemiyorum. Sigara içmeyeceğim mi? Tamam abi ben içerim. Mükemmelist. Şu şuraya koyayım da arkaya bir yere. İçerik sonra. Evet abi nereye gidiyoruz? Dur abi bana bir küllüh lazım. Abi ne ahmahı? Ne diyorsun abi? Abi ne diyorsun? Abi ne diyorsun? Ee, abi sigara mı içtin aman? Amına kodum. Orospu. Ne yapıyorsun lan? Mal amına ya. Lan! Bedirhan'ı kestim. Bir, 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 bir dakika. Korumaları. Anam işte şimdi.